Monster Notebook'u oyun bilgisayarı olarak tanıyorsunuz. Tamam, ancak artık yeni laptop modelleri sağladıkları performans ve tasarımlarıyla e, çalışan kesime profesyonel kullanıcılara da hitap etmeye başladı. Hani bilginiz olsun, olay sadece oyun değil. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda masamızda Monster'ın yeni dizüstü bilgisayar serisinden Tulpar T beş versiyon yirmi nokta üç var. Oyun bilgisayarı olarak zaten popüler olan Monster dizüstü bilgisayarları öte yandan e, yüksek işlem kapasiteleri, performansı ile beraber yüksek performans beklentisinin içinde olan e, her kesimden kullanıcıya tabii hitap ediyor. Yani Monster Notebook dendiğinde e, akılda bu laptoplarda oyun oynanıyor algısının oluşması çok doğru, ancak işin bir de profesyonel tarafı var. Yani güçlü bir laptop arıyorsanız özellikle bugün yakından bakacağımız Tulpar T beş versiyon yirmi bir nokta üç bunu size sağlayacak. Şimdi gelin bunu nasıl yapıyor bu cihaz, ne gibi özellikler bulunuyor, onlara yakından bir bakalım. Öncelikle sözü tasarımdan başlayalım çünkü bu cihazın en dikkat çekici yanlarından birini bu oluşturuyor. Ee, güçlü bir laptop dendiğinde ne geliyor akla? Kalın tasarım, kaslı, büyükçe bir cihaz geliyor değil mi? Ama aslında bu model fazlasıyla ince olmasıyla göz dolduruyor. Önemli farklarından bir tanesi bu. Sadece on sekiz nokta dokuz milimetre kalınlığında olan laptop öte yandan yine yalnızca bir nokta yedi kilo ağırlığında. Bu sayede eğer ofis ve ev arasında çok rahat şekilde günlük olarak getirip götürebileceğiniz bir laptop arıyorsanız bu cihaz işinizi görecektir. O anlamda radarınıza ekleyebilirsiniz. Notebook'un ekranı e, da bu arada on dört inç gibi görünüyor olabilir. on dört inç değil, on beş nokta altı inç büyüklüğünde standart görünümlü bir ekran bulunduruyor. Monster'ın e, ince ekran e, kenar çerçevelerini kullanması ve normalde üstte görmeye alıştı, alışık olduğumuz web kamerasını e, ekranın altına yerleştirmiş olmasıyla kompakt boyutlara büyükçe bir ekran sığdırmayı başarmış durumda. Böylece hem kompakt tasarım hem geniş görüş alanı sağlanmış. E, tabii ki web kameranın altta olması biraz açı sorunu yaratabilir. Fakat bu e, yer değişikliğinin kazandırdığı avantaj çok daha fazla. Bu arada kamerada yüz tanıma özelliğinin de bulunduğunu da söyleyeyim. E, bu sayede Windows oturumunuzu ve tabii ki cihaz içindeki bilgilerinizi daha güvenli bir şekilde koruyabiliyorsunuz. Tulpar T beş versiyon yirmi bir nokta üçün çevresine baktığımızda ise e, geniş bağlantı desteğinin yer aldığını görüyoruz. Cihazın üzerinde iki adet U S B üç nokta bir Gen bir portu, e, bir adet U S B üç nokta bir Gen iki portu yer alıyor. Ayrıca H D M I bağlantı noktası, Thunderbolt üç, Ethernet, micro S D kart okuyucu ve e, hem oyuncuların hem çalışanların ihtiyaç duyabileceği tüm bağlantı giriş ve çıkışları yer verilmiş. Bu anlamda oldukça başarılı, zengin bağlantı seçeneği sunuyor. Öte yandan kablosuz bağlantı tarafında sekiz yüz on bir A X olarak da bilinen yeni standart Wi-Fi altı bulunuyor ve Bluetooth beş nokta bir desteği de bu cihazda mevcut durumda. Böylece hem kablolu hem kablosuz tarafı çok iyi bir şekilde kotarmış Monster. Bu anlamda, e, gayet yeterli bir bağlantı desteği sunuyor bu model.
Monster'ın oyuncu serisinde yüz yirmi, yüz kırk dört, iki yüz kırk ve hatta üç yüz hertz tazeleme hızlarına sahip ekran içeren dizüstü bilgisayarlar görmeye alışkınız. Bu laptop ise yüksek performans beklentisi için olan oyuncuların yanı sıra ofiste veya evde iş yaparken de kullanmak üzere bir laptop arayanlar düşünülerek hazırlandığı için bu kez altmış hertz tazeleme hızlarına sahip bir ekranla donatılmış durumda. Hatta bunun yanı sıra ekranda yüzde yüz S R G B renk gamutu desteği de sağlanmış. Bunun anlamı bu ekranda doğru renkleri görebiliyorsunuz. Bu da hem iyi bir görsellik sağlamak isteyen oyunculara hem de tasarım alanında çalışanlara grafik ve görsel yönde iş yapanlara hitap ettiği anlamına geliyor. Ekranın büyüklüğü söylediğim gibi on beş nokta altı inç Full H D görüntü sağlayan ekran mat malzeme ile kaplı. Böylece çevre ışıklandırmalarından oluşabilecek yansımaların önüne geçiliyor. Son olarak I P S panelin kullanılmış olması sebebiyle yüz yetmiş sekiz derecelik görüş alanını sunduğunu da söyleyeyim. Ee, ve ekranın altına baktığımızda burada da geniş bir klavye alanı mevcut olduğunu görüyoruz. Burada numerik tuş takımının da kullanıldığı tam boyutlu bir klavye yer alıyor. Yer darlığından ötürü tabii biraz tuşlar sıkışmış gibi görünse de buna çok geçmeden alışıyorsunuz. Elbette bu tuşların R G B ışıklandırmalı yapıda hazırlandıklarını da söyleyeyim. dört bölgeli R G B ışıklandırma içeren tuşların renklerini Monster Kontrol Merkezi yazılım üzerinden çok kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. R G B ışıklandırmalı tek bölge burası değil. Laptopun önüne baktığınızda burada ışık şeridini görüyorsunuz. Bu ışık şeridinde de, e, yine ışıklandırmayı değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki R G B ışıklandırmayı yine Monster Kontrol Merkezi yazılım üzerinden bu kısımda güncelleyebiliyorsunuz. Tulpar T beş versiyon yirmi bir nokta üç başta da söylediğim gibi güçlü bir bilgisayar. Windows on işletim sistemi halihazırda üzerinde zaten yüklü olarak gelen modelde Intel'in onuncu nesil işlemci ailesinden Core i yedi on bin sekiz yüz yetmiş beş H bulunuyor ki bu işlemci bu sene daha yeni çıkan bir model. sekiz fiziksel çekirdek, on altı thread'den güç sağlayan bu işlemci tepe noktada beş gigahertz frekansları görebiliyor. Bundan özellikle yüksek performans gerektiren işlemlerde zaten çok çok memnun kalacaksınız. E, laptopun RAM kapasitesine baktığımızda da burada on altı gigabayt kapasitesinde yer aldığını görüyoruz. Burada özellikle altını çizilmesi gereken noktalar, e, bu RAM'lerin iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz frekansında çalışması ve sekiz gigabayttan çift kanal olarak yer verilmesi oluyor. Bunlar gerçekten de oldukça önemli. Eğer iyi bir oyun bilgisayarı veya fark etmez iş bilgisayarı, iyi bir, e, performans gösteren notebook arıyorsanız muhakkak çift kanal bellek kullanımını tercih edin ve RAM megahertz değerlerine dikkat edin. Çünkü on altı gigabayt kapasitesinde olup iki bin yüz otuz üç megahertz frekansla çalışan RAM blokları beklediğiniz performans sağlamayacak. Bu anlamda bu laptop gerçekten başarılı bir iş çıkartıyor. Evet, laptopta depolama alanına baktığımızda da burada Samsung'un, e, Samsung'a emanet edildiğini görüyoruz. Samsung'un tanıdığımız, yakından tanıdığımız, daha önce incelediğimiz beş yüz gigabaytlık P M dokuz yüz seksen bir A S S D'sinin kullanıldığı laptopta ayrıca ek olarak bir S S D slotu daha var. Boşta duruyor. Bunu da bu alanda siz kendiniz eğer alan size yetmezse revize edebiliyorsunuz, güncelleyebiliyorsunuz, daha sonra doldurabiliyorsunuz. Ve tabii ki ekran kartı, tabii ki Nvidia GeForce R T X serisinden bir kart bu laptopta yer alıyor ve R T X iki bin yetmiş Super karşımıza çıkıyor. iki yüz elli altı bit bellek arayüzü ve sekiz gigabayt kapasiteli, kapasitesiyle R T X iki bin yetmiş Super bu modelde elimizin altında. Bunun da anlamı tabii ki yüksek grafik gücü ve tabii ki R T X yani Ray Tracing özelliği. Evet, son zamanlarda çokça duyduğumuz Ray Tracing yani ışın izleme özelliği bu laptopta böylece mevcut durumda. Özellikle Nvidia'nın D L S S iki sıfır güncellemesini yayınlamasıyla beraber güçlenen bu özellik şimdi oyunlara performans ve kalite modunu birlikte sunuyor. Yani ister ışık yansımalarının üst düzeyde göründüğü, e, grafikler, grafiklerle yoğrulmuş daha kaliteli bir görsellik sağlayabiliyorsunuz. İsterseniz daha yüksek performans ile çok akıcı bir, e, grafik görmeyi tercih edebiliyorsunuz. Seçim burada tamamen size kalmış durumda. Bu laptopun, e, içindeki R T X iki bin yetmiş Super'de her ikisini karşılayacak bir kart oluyor. Evet, teknik özelliklerden bahsettiğimize göre şimdi performans testlerimize yavaş yavaş geçelim ve yeni Tulpar T beş versiyon yirmi nokta üçün performans notlarını iletelim. Tulpar T beş versiyon yirmi nokta üç söylediğim gibi güçlü bir işlemciye sahip. Bunun özellikle notebook'ta Cinebench Release yirmi üç sürümünü çalıştırdığımızda görebiliyoruz karşılığını. Laptop bu testte tek çekirdek skoruyla bin iki yüz elli dokuz puan toplarken tüm işlemci çekirdekleri çalıştığında on bin kırk üç puan üretebiliyor ki bu da gerçekten etkileyici bir sonuç. Hatta burada A M D Ryzen Threadripper iki bin dokuz yüz doksanı geride bıraktığını da görebiliyoruz. Bu anlamda yer alan işlemcinin gerçekten güçlü olduğu açık. Performansı etkileyen önemli bileşenlerden diske gelecek olursak burada da Crystal Diskmark testlerinin tabii ki fazlasıyla iyi bir skor elde ettiğini söylemek lazım laptopun. E, Tulpar T beş versiyon yirmi nokta üç burada tam olarak üç bin beş yüz altı megabayt bölü saniye sıralı okuma, iki bin dokuz yüz seksen dört megabayt bölü saniye sıralı yazım performansı gösteriyor ki bu da sonuç, bu sonuçlarda gerçekten muazzam. Bu arada, e, laptopun, e, performansını değiştirebileceğinizi de söyleyeyim. Laptopun üzerinde yer alan şu güç tuşunun yanındaki, e, tuşa basarak turbo modunu kullanıyorsunuz. Buradan Office, şöyle göstereyim. Turbo modu açık, gaming ve aynı zamanda Office şeklinde üç kademeli halinde, e, performansını değiştirebiliyorsunuz. Normal kullanımlarda zaten turbo moda ihtiyacınız olmayacak. Ancak çok yoğun kullanımdayken bu moda geçmeniz laptopun daha yoğun şekilde soğutulmasını sağlayacak. Bu da tabii ki performansa katkı sağlayacak kuşkusuz. Notebook'un içine çift sekiz milimetrelik fan yerleştirilmiş ve geniş ısı borularıyla bileşenlere temas sağlanmış durumda. Isı konusunda zaten bu laptopta sorun yaşamıyorsunuz. Tulpar T beş versiyon yirmi nokta üçün oyun performansına da geleceğim az sonra, ancak şunu da söylemek lazım. Bu notebook iyi bir render cihazı oluyor. İster hobi ister profesyonel olarak Adobe Premiere'i sık sık kullanıyorsanız bu notebook ile render süresini bir hayli kısaltabiliyorsunuz.
Evet, gelelim şimdi laptopun oyun performansına. Bu kadar teknik öğeyi bir araya getiren Tulpar T beş versiyon yirmi nokta üç ile kuşkusuz iyi bir oyun performans sağlayacaksınız. Zaten çalıştıramayacağınız bir oyun olmayacak. Ee, günümüz üst seviye oyunlar, oyunlarına da hem akıcı hem yüksek görsel kalitede performans alabileceksiniz. Öyle ki popüler oyunlardan Tomb Raider'da tüm grafik ayarları en üst değerde açıkken ortalama iki yüz otuz sekiz F P S sonuç almayı başaran notebook, bir diğer bilinen oyunlardan Total War Three Kingdom'da ise doksan F P S'i çok rahat şekilde elde edebiliyor. Ve tabii ki Death Stranding, bu oyundan bahsetmemek olmaz. Ee, Kojima'nın PlayStation platformuna özel olarak hazırladığı ancak sonradan P C tarafına da gelen ve bir yanda Ray Tracing ile D L S S'in en önemli oyunlarından biri olmayı başaran Death Stranding bu notebook'ta fazlasıyla başarılı çalışıyor. Tüm grafik ayarlarını çok rahat şekilde, e, en üst düzeye çekebiliyorsunuz ve kalite modunda akıcı performans sağlayabiliyorsunuz. Şimdi biraz Death Stranding'e yakından bakalım ve Sam Porter Bridges'in dünyasına hep birlikte dalalım.
White, heavy clothes, bloody eyes, sweaty clothes, the routine that I've learned. Don't be so serious. Don't be so serious.
Evet, geldik sonuca. Zaten geriye de pek söylenecek bir şey kalmadı doğrusu. Ee, Tulpar T beş versiyon yirmi nokta üç, e, güzel bir notebook olmuş. Üst seviyede gerek oyun per-, oynamak isteyen, gerek iş bilgisayar arayanlara hitap eden bir model. Fiyatı ise, e, on yedi bin dört yüz doksan dokuz T L olarak belirlenmiş. E, kağıt üzerine çok gibi görünebilir. E, fakat şöyle bir piyasa araştırması yaparsınız, bu konfigürasyonda en uygun fiyatlı model olduğunu göreceksiniz. Bu arada, e, bu laptopun konfigürasyonunu da, e, yine Monster Notebook üzerinden satın alırken al-, alma aşamasında özelleştirebileceğinizi söyleyelim. Eğer size bazı noktaları fazlası çıkartabiliyorsunuz, azsa yükseltebiliyorsunuz. E, evet, Tulpar, e, T beş versiyon yirmi nokta üç hakkında sorularınız da varsa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Daha fazla içerik için kanala abone olarak da destek sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.